Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, çok değerli protokol, çok değerli hemşerilerim, basınımızın değerli temsilcileri, Mersin'den misafir olarak gelen daire başkanlarımız ve hemşerilerimiz. Anamur halkı adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve bir kez de ben hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Zaman uzadı, sözün artık bittiği yer. Sözlerimi çok uzatmak istemiyorum ama buraya ev sahibi olarak çıkmışken de birkaç şey söylemek istiyorum. Burhanettin Kocamaz Başkanım zaten Mersin genelinde ve Anamur'da yapılanları detaylı arz etti. Özellikle kendilerini ve ekibini kutluyorum. Hesap Veriyoruz programının Anamur bölümünde bizleri bilgilendirdiği için, bizlere programı hazırlattığı için teşekkür ediyoruz. Ama tabii sorumluluk alanı o kadar geniş, sorumluluk o kadar büyük olduğu için Anamur'da unutulan hizmetler var. Köşekbükü Astım Mağarası şu anda bitmek üzere biliyorsunuz. Mersin genelinde ve Türkiye genelinde çok önemli bir mağara ve çevresiyle birlikte bir milyon T L ihale bedeliyle yapılmakta ve bitmek üzere. Bunun beş yüz bini Büyükşehir tarafından karşılanmakta. Onu unuttular, onu hatırlatmak istiyorum. Teşekkür ediyoruz. Yine Kanlören mahallemize iki yüz dönüm araziye sebze ve meyve halinin tahsisi yapıldı. Şu anda avan projesi bitmek üzere. İnşallah önümüzdeki aylarda da hal projemiz, bu bölgede tek olan hal projemiz ihaleye çıkacak. Onun için de teşekkür ediyoruz kendilerine. Yine Anamur'un beklediği başka bir proje ki bayağı unuttuğunuz var başkanım herhalde Anamur'da. İçme suyu, şehir merkezi ve çevre köyleri içme suyu kırk kilometreden su gözünden inşallah gelecek proje hazır. Şu anda o da ihaleye çıkmak üzere. Onun için de kendilerine teşekkür ediyorum. Değerli başkanım, iki bin on üçte aday aday olarak yola çıktığınızda ben ve arkadaşlarım dimdik arkanızda açık ve net tavrımızı koyduk. Siz fikrinizi açıkladığınızda arkanızda dimdik duran ilk ilçe ve teşkilat ve belediye başkanı biziz. Biz bunu adamcılık olsun diye yapmadık veya bir beklenti için yapmadık. Az önce de gördüğünüz gibi Mersin'i yaşanabilir kent olma özelliğine Burhanettin Kocamaz'ın tecrübeleriyle, bilgi birikimiyle, siyasi ayrım yapmadan yaptığı hizmetlerle başarılı olacağı için ona inandık, onun için saf tuttuk. Yine Yine iki bin sekiz yılında Bozyazı sınırında beni karşılayıp bana inanan, bana güvenen ve iki bin dokuzda ve iki bin on dörtte Büyükşehir'le birlikte tarihinin en yüksek oy oranı alarak Anamur halkına, genel merkezimize hediye eden kadın kollarımız, teşkilatımız, ülkü ocaklarımız, sendikamız, vakfımız da dimdik ayakta. Onlar, onlar iki bin dokuzda iki bin on dörtte dimdik arkanızdaydı. elli kilometrelik Lale Köyü'nde sizin reklama ihtiyacınız yok, sizi tanıtmaya ihtiyacınız yok ama sizin için emek sarf ettiler, alın teri döktüler. Onlar vav gibi mazlum, Elif gibi dimdik. iki bin on dokuzda da, iki bin yirmi üçte de, iki bin yirmi sekizde de arkanızda dimdik duracak inşallah. Değerli hemşerilerim, ülkemiz sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Malum yerel yönetimler sıkıntılı bir süreçten geçiyor, özellikle ödenek konusunda. Ama otuz Mart iki bin on dört öncesi Sayın Başkanımızla birlikte meydanlarda verdiğimiz sözlerin birçoğunu beraber hayata geçirdik. Önümüzde iki yıl daha var. İnşallah iki yıl sonunda iki bin on dokuzda bize verilen süre sonunda yine söylediğimiz gibi yolsuz köy, susuz köy mahalle kalmayacak ve söz verdiğimiz projeleri Büyükşehir ve Anamur olarak tek tek hayata geçireceğiz. Ben sözlerimi burada bitirirken çok değerli hemşerilerim, bizi yalnız bırakmadığınız için S T K başkanlarımız, muhtarlarımız, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. İnşallah nice günlerde, güzel günlerde daha beraber olmak dileğiyle sağ olun, var olun.
Konuşmalarından dolayı başkanımıza teşekkür ediyoruz. Başkanımızın, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Burhanettin Kocamaz.